Berat atla. Çıkmayın ama bak.
Oğlum çık.
Heh. Çabuk lavı getirin.
<laughs> Wow. Oyun Safı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Faruk ve Berat'la birlikte Skyblock'un 5. bölümünü oynuyoruz. Tabi bundan öncekiler sayılmazsa bu yeni bir seri olarak 2. bölümü oluyor.
İkinci bölüm.
Aynen öyle. Bugün arkadaşlar DEMİR Farm ve Karpuz Farm yapmayı düşünüyoruz.
Ve karpuz otomatik.
Tabii ki zaman yetecek mi ona bakacağız. Ve
Çok seri bir şekilde yapacağız.
aynen başlayalım abi.
Biraz taş topladık işte. Bir de bir iki malzeme inşallah olacak. Hunileri de biraz yaptı. Şimdi ben de başladım. Halledeceğiz. Abimler çıkıyorlar.
Evet abi başladık biz.
Ben de yardıma geleyim.
Tam 10 blok çıkalım.
4'e 4.
Ne dersiniz? Tam 10 blok.
Ne?
Ne?
Yükseklik 10 blok
Tamamdır.
10 blok kaç?
olsun.
10 blok ne kadar nerede kalıyor?
Evet.
Burası.
Şurada arkadaşlar kalmayın bak.
Burayı kapatmıyoruz.
Şuralarda bizi bloklamayın.
Lan!
Çıkın.
Allah cezanı vermesin
<laughs>
Çıkın. Çık çık.
ya.
Orası kapatılmıyor.
Çık.
Just Gamer çıkmazsan banlayacağım adadan.
Just Gamer çık. Aynen bir daha gelemezsiniz bak böyle. Bizi rahatsız edecek şeyler yapmayın ki biz.
Tamam mı oğlum? Oldu.
Şimdi abi
Yalnız
Yanlara gidiyorum.
her köşeden 8 uzaklık gidin. 1, 2.
Lan oğlum bak yine aynı şeyi yaptı bu adam ya. Tamam ben
Bu yetkiye sahip değilsin.
oğlum is home çektim olmadı.
slash isom.
Slash is.
Set home çekelim o zaman.
Set warp çekeceğim ben ya.
Çektim buraya.
Tamam.
<laughs> Ben çektim. 18'e tek çektiniz mi?
Ben de.
2, 4. Keşke biraz daha sağa yanaşsaydık diyeceğim ama yo mantıklı.
Yaptık yaptık.
Tamam abi.
Fark 8 blok git, 7 değil. 7 değil fark 8.
Dol
8 gittim zaten.
7 gitmişsin.
8 gitmedim oğlum. Bak aşağıda bak, düşürme sakın altındakini.
Toplamda 9 tane olacak. Sen bir eksik gitmişsin.
Okey.
Ha, bunu saymıyor muyuz? Bunu sayıyoruz Berat.
Saymayacağız.
İlki say
Su 8 blok gidiyor.
İlkini sayıyorsun.
Emin misin oğlum bak harbiden.
Bilmiyorum 8.
Su kaç blok gidiyor? Tamam işte.
Deneriz ya. Su kolay iş ya.
Ha anladım Berat'ın dediğini.
Oğlum yanına koyacaksın ya duvar. Kapatacaksın ya 8 kalıyor işte.
İşte aynen aynen.
Ya cahilsin ya harbiden bak ciddi anlamda yani.
Ya sen cahilsin bu.
Sana bunu denemek istemiyorum ama yani.
Beyler TP kabul etmiyoruz, yapacak bir şey yok.
Taş kasabilirsiniz. <laughs>
Aynen taş kesip atabilirsiniz bize. Çok faydası olur onun.
Bakın şurada şey var. Beyler taş şeyimiz var. Fabrikamız.
Yalnız kıramazlar.
Yo onlar kıramıyor.
Kıramazlar.
Taş Tycoon. <laughs>
<laughs>
Allah'ım ya.
Evet. Roblox değil. Aa taş bitti. Neyse sıkıntı yok.
Al abi.
Var.
Neredesin?
Var. 64'te var. Sıkıntı yok.
Tamam.
Evet bakalım Skyblock'ta.
Ben 64'lük getireceğim diyor Berat. Eyvallah.
Bu arada bakalım ya. Spawner'da yardımcı olmak isteyen varsa yani olabilir yani kabul edebiliriz bu arada.
Yoğun işçilik ya. Aynen birisi mesela abime yazmış, ben de gördüm.
Bilgisayarı bozulmuş.
Spawner'ım var benim, atabilirim.
Bilgisayarı bozulmuş ama. <laughs>
Her zaman öyle olur zaten.
Yok be harbiden beni yaklaşık olarak yani 300 aboneden beri takip eden ikizler onlar.
Seviyorum yani kardeşler.
Aynen bana da anlattı.
Hepinizi seviyorum ama yani onların da ayrı bir yeri var tabii ki. Çünkü bayağıdır benimle birlikteler.
Ha, bu arada birisi de abime yazmış onu.
Ne?
Birisi sana yazmış, onu okudum.
Ne? Ne yazmış?
Sana 20 abonedir şeyim yani. Hii! TP abi yapma.
Oğlum bana bakın lan.
Ben senin 20. abonenin demiş.
O yalan. Akrabalarımı zaten abone yapmıştım. O 30 abone olmuştu.
Aynen akrabalarımız öyle.
<laughs> Evet. Neyse oğlum siz buraya değil, niye buraya koyma şey yaptınız?
Çok zekice.
Aha!
O kadar şeydi ki abime şaşırmıştık
Ne?
videosunu. Senin videonu. Sülalecek izliyorduk. <laughs>
Harbiden tüm akrabalarımı izlettiriyordum. Şimdi hepsi nefret et.
Birisi de abime ilk başlangıçta özenti yazmıştı.
Şşş.
Çok üzülmüştü abime falan.
Aa, ilk videomda abi. Daha ilk videomda Mr. Retro uzaylı benim en salak videom.
Aynen. Çok iyi hatırlıyorum ya.
Yalnız kim yazmıştı ya?
Bilmiyorum, sonradan senin böyle geliştiğini görünce hemen sen...
Birisi sonra da yok öyle bir ilk başlarda zaten şey yapmış mıydı?
Evet evet demişti. Hatta sana şeyler öneriyordu. Video programı.
<clears throat> Kabul et Faruk.
Neyse abi. Bitti lan. Bitti ey. Taş yapın.
Berat gel. Gel gel şurada.
Ah kulağım kaşındı bu arada. Evet bu arada webcam istediğiniz için webcam ilave ettim arkadaşlar.
Dur bir bekle.
İnşallah daha da fazla izlenir diye düşünüyorum.
Gel.
Ve iki tane çıkmıyor muyduk?
At.
He? Şşş.
Thanks, thanks, thanks. Bye.
Ne?
Teşekkürler.
Bana da atın, bana da at, bana da.
Al Berat. Ay abi.
Hadi lan gelsene oğlum.
Berat rahatsız etme. Kal orada köşelerde. Aynen sakin sakin.
İki tane çıkıyorduk değil mi bunlardan?
Ne abi yok.
Emin misiniz?
3, 4.
2 yükseklik 2 olacak tabii.
Ben iki diye
Boyut
Yükseklik 2 mi?
hatırlıyorum Faruk.
Yükseklik tabii ki.
Ben iki diye hatırlıyorum çünkü.
2 katlı olacak zaten burası. <clears throat> Zaten
Golem ne yapacak?
Oğlum harbiden lan golem nasıl doğacak?
golem yüksekliği 2 boyut. 3 boyut. Burası 2 katlı.
Oğlum şu an iki zaten oldu.
Yaparız işte.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Tamam.
Neyse.
Ben de.
Aha. Bak geldim.
Taşlı.
İstetom çekince direkt buraya geliyorum. Sanki yamuk oldu gibi lan.
Aynen ben onu çektim abi. Yok yok.
Ha?
Bakalım.
Şşt oğlum beyler.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Suya atın tamam mı? Atın beni buraya. Bakalım kaç tane Osman çıkacak.
Peki.
Okey.
Tamam.
Atın.
Berat, su kovalarını getir çabuk sen. Hemen koyalım.
Sular hazır da suları sonradan koyalım çünkü kapı koymamız gerekiyor.
Şunu da alalım abi. Allah Allah ben atlamadım lan.
Hatırladım.
Ortada şu, her dört köşede olduğunu hatırlıyorum ama.
Hatta abi köylüler kapı sesleri falan çıkarıyor, öyle golem çıkıyor. Değil mi Berat?
Aynen öyle.
Aynen bak. Hatırlıyorum demiştim.
Allah Allah.
Ben bunu kendi JRNTR serverımda yapmıştım.
Neyse. Aynen hatırlıyorum ben ne yaptığını.
Kendi serverında.
1, 2, 3, 4, 5.
Kendi serverımda.
Onu koyma.
<laughs>
2, 3, 4, 5.
Berat bize de at, biz de yapalım hadi.
Bu kadar.
Kapı yok.
O.
Kendiniz yapsanız daha güzel olacak. Kapı bitti.
5.
3, 4, 5.
Tamam.
Yok yanlış oldu.
Altı
Lan oğlum nereye
6.
lazım.
koyacaksınız? 5 tane işte. 6 tane oldu.
Ha, bu hepsi 6'ymış. Hepsi 6.
3, 6.
Altılı olacak.
Tam bu 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ne yapıyorsun Berat? 6.
Kapı koy abi. Tamam işte, tuttu, bu kadar basit.
Tamam.
Su kovaları nerede?
24 tane kapı lazım.
Ha?
Tamam. İz.
Kovaları bende. Hepsi bende. Onları en son
Aldın mı?
Ya of, iz yazınca burada doğuyorum.
Oo güzel.
Ben yapıyorum.
aşağıya bir su akıtayım.
Ne?
Ben yapıyorum.
Şuradan bir su akıtayım.
Aynen aşağıya su canımız.
Atlamanız gerekirse
Şimdi karışığa bakalım.
Oo. Şöyle bir havuza girmiş gibi hissettim kendimi şu an. <laughs> Lan oğlum öleceğim lan.
Şöyle.
Şşt. Ne kadar çok yavaş çıkıyor oğlum.
Şöyle. Ben abi kapıyı yapıyorum.
Geldim tamam. Yapın siz ya. Ben de
24 tane yaptım Berat.
Bize çok fazla taş lazım. 24 tane lazım.
kapatıyoruz mu?
Aynen buradan bu düzeyde kapatacağız.
TP yok. Slash is.
Okey. Oğlum köylülerin olduğu noktayı ben atlayamıyorum ya.
Al Berat. Berat al. Ben taş kasayım. Ya ofis yazınca burada doyuyorum.
Aynen taş da çok lazım.
Şimdi zıpla.
Wow!
Allah Allah.
Burası da iki katlı olacak. Bloklar iki kat yüksekliğinde olacak.
Oğlum yine aynı şeyleri bir daha mı yapacağız?
Evet abi.
Ama kapı koymayacağız.
What?
Suları buradan mı dökeceksin aşağıya Berat?
Berat dur money.
Attım 80.
Ben pek mantıklı görmedim ama.
İkimize de.
Berat. Hay Berat. 19.
Galiba biz gökdelen çekeceğiz buraya önce.
20k attım. 20k ile ne kadar taş alınıyorsa al gel please.
<laughs> Oo, bizim taş fabrikamız var. Her şeyimiz var ama biz parayla alırız hacı.
Aynen. Tamam dedi, alıyor.
Biz parayla alırız.
Kendine kar yapacaksan 1-2K kar yapabilir.
<laughs>
<laughs>
Ben hatırlamıyorum yani. Ha, burada ne yapıyoruz hadi. Ne yaptı bu Berat?
Bakalım Berat'ı bekliyoruz.
Oyunda köylü yumurtası mı satılmıyor yoksa ben mi yanlış yumurta aldım?
Sen ciddi misin be?
Bar Marquez.
Tavuk yumurtası almış oğlum bu ya.
<laughs> Tavşan yumurtası aldım.
Cidden bak. Sen ciddi misin ya?
Berat şu köylü bak şu.
8 tane. Hangisi?
Bu köylü.
Hayır değil, tavşan o. Bak bu.
Ana.
Niye adasınız lan?
Ya şaka gibi. Markette biz.
Bir dakika dur. Köylü yumurtası satan var mı?
Nerede lan yumurtalar? Evet ucuza.
Ne yapacağız o zaman?
Harbiden lan demir farmı niye yaptık oğlum? Koskoca Skyblock'ta demir ama var Faruk ya, olması lazım.
Yok.
Yok mu diyor? Rehber mehber yok mu oğlum buranın?
Rehber, aa buldum. Dur, rehber var.
Master Peak.
Sağ yaptım.
Şaka gibi.
Master, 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 Master.
Köylü yumurtası. Köylü yumurtası yasak mı?
Yasak mı?
Çünkü spawner satmak için. Değil mi?
Biz boşuna mı yapıyoruz yani?
<sighs>
Ya ismini yazmadan koyuyorlar oraya yumurtayı. Of.
Gel yasak ama satayım diyor. TPA I Aqua. Gidiyorum dur.
Oğlum bak sana başka yumurta satar, ben sana söyleyeyim.
Bekle bekle dur.
Bu arada bazı kişiler şey yapmış. Abi Roblox'ta Yasin Yakup 58 ekle. <laughs> Yazdı, videoya gösterin.
<laughs> Aynen.
Roblox'ta evet abi Minecraft'ta adım Just Gamer.
Ben bakıyorum şu anda.
Aa, Just Gamer buymuş zaten. Yine atmış. Abi evet bunu zaten okuduk. Kahverengi yün bunlar şey. Oğlum demir külçesi kim attı lan? Bende demir var oğlum. Eyvallah eyvallah.
Ner.
Kucağımı açıyorum, atla.
<clears throat>
Atla.
Bendim o.
Oğlum niye yere atlıyorsun? Bana atlayacağım, bana.
Ne dersiniz?
Yani evet hadi abi ver biz bana bir şey, ne yapıyoruz?
Yap yap sen.
Nereye yapıyoruz ey ahali?
Tamam, nerede?
Söyleyin bana.
Nerede yapalım? Söyleyin.
Buraya dedim ya oğlum, buraya yapacağız. Gel buraya.
<laughs> Orası neresi?
Bak burada şey Kako niye kırdı?
Kırdı abi. Şey o dolandırıcılık şeyini.
Rehber mi?
Ne yok yok.
Buraya mı yapalım?
Slash is. <clears throat> Ya bu ne Allah aşkına TP'ya oyun safi.
Buraya buraya ha buraya.
Ne yapalım abi? Bari şey yapalım da karpuz farmını ondan para gelsin.
Krik mi? Nereye kadar krik? He?
Burası fazla.
Kabul et abi TP'yi.
Dur şunu atayım, şunu atayım, dur. Dur. Allah cezanı vermesin senin, değil mi? Al. O değerli. Bak bu da Roblox'ta Yasin 49 ekle.
Şuraya doğru kırayım mı Berat?
Ah seni de buraya koyuyoruz. Senin üzerine de karpuz ekeceğiz.
Kırma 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 kırma.
Abi bir tane daha atmış. Roblox'ta ekle diye onu da atalım abi. Minecraft'ta adım Just Gamer 12. Aa senin toprağın. Al. <laughs>
Ana o burada abi.
<laughs>
Just Gamer burada.
10, 10.
Bu da Just Gamer. Başka toprak var mı? Top.
Ya, çok az kesip yani koyacağım videoyu. Herkese haberdar olsun diye.
Gitti aşağı. Üstünü kapa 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 kapa. Aferin sana.
<laughs> Üstünü kapa diyor biri.
Abi sana mezar yapalım mı? Gel gel benimle gel. Berat burayla ilgilenirken gel abi.
Bırak bana, bırak bana, bırak bana. Ben kendi mezarımı kendim yaparım.
<laughs> Beğenmiyor.
Berat <laughs> sen yap.
Bizi beğenmiyor.
Yerin altında yapacağım hacı.
Dur abi gel gel. Gel gel gel. Bak burada mezarım.
Osman abi biz seni havada gömecek.
Hayır hayır.
Gel tam burada dur. Sana mezar yapımını yapacağım ben. Bekle.
Tamam bırak sen bana ya, ben yapacağım ya.
Bekle dediysem bekleyeceksin.
Allah Allah.
Gir içeri.
Aha örümcek düşüyor.
Gir abi.
Çapası olan var mı? Mert'in çapası vardı ya.
Abi girsene.
Faruk git ya. Kıbleye döndür. Kıble nere?
<laughs> Gir abi.
Aha oldu. Oğlum aşağı atacağım beni. Terbiyesize bak.
Hayır ya.
Dik mi gömeceksin oğlum beni?
Abi gir içeri. Gir içeri çabuk. Gir. Ha tamam. <laughs> Kafa.
Aha.
Kafa. <laughs> Ara sıra kişilere selam vermen için abi.
Tamam, oraya şey cam yap. Heh. Tamam dur.
Dur biraz daha kapayalım.
Tamam burayı da kapadım. Tamam mı?
Acıkırsan abi balığın var, unutma. <laughs>
Oğlum bir tane kapı yap, arada sırada çıkayım lan.
Dur dur. Tamam şöyle.
Şunu kır.
Bekle abi, su alıp geliyorum ben. Kal orada sen. Susarsan içersin diye.
Oğlum bu ne? Burası niye açık kalmış ha?
Kal burada.
Şöyle kapatalım.
Abi mezarını ziyarete geldiler.
<laughs> Kapadım Berat'ı. Var mı lan başka girecek?
<laughs> Orada mı?
Aynen içeri attım.
<laughs>
<laughs>
Seni boğacağım. Abi çok iyi taktik.
Adam öldürme taktikleri.
<laughs> Adam boğma taktiği.
Troll game. Attın mı?
Evet.
Kapa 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 kapa.
Dur abi ben su alıp geliyorum. Berat orada bir kalsana, deneyelim mi?
<laughs>
<laughs>
Öleceksin.
Ya bize 5K atarsın ya da orada.
Ölürsün, geberirsin.
Keşke abi item düşme olsa var ya, item düşme olsa böyle yapardık. Bir de hareket ettiği
<laughs>
Ama
için abi kaçamıyor.
Adamı ah sesleri gelmeye başladı Faruk, acele et.
Aa ölüyor. Aa!
Çabuk, can çekişiyor.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Dostum kendine iyi bak. Nefes. Aa!
<laughs> Aha öldü. <laughs>
Ha bu da öldü mü lan, gitti mi? Eyvah tamam, bir tane iskelet var orada, gidebiliriz geri.
Aynen. Yani gidebiliriz. <laughs> Mezar tamamlandı.
Geç lan. Tamam mı? Evet, kendi mezarım diye başka birisini mezara attık.
Şurayı
Gerçekten harikayız. Sen ne yapıyorsun Berat ya? Ama ne?
Hadi bakalım Berat ne yapıyor? Çalış lan. Çalış.
yapma Osman abi yapma.
Tamam oğlum kapatıyorum işte ya.
<clears throat>
Ya suyum yok yanımda ya boğazım.
Berat bana katiller yazıyor.
Berat. Berat. <laughs> Bir tane alayım neyse.
<laughs>
Balta ihtiyacımız vardı. Şöyle. Şundan da alalım abi. Pat pat. Pat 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 pat.
Şimdi şöyle. Ana inek çıkmış burada.
Evet ben şey yapıyorum hacı.
Ne abi?
Çapalıyorum.
Şöyle tamam abi.
Burası muştur. Karpuzlar kimde?
Evde.
Berat'ta. Her şey Berat'ta abi.
Ya adam ne yapıyor ya harbiden?
Adam benden kemik alıyor. Hem de sıfır. Keşke 0 lira yapmasaydım.
Vay, sulanmaya da başladı canımın içi ya. Şuraya bak. Tamam tamam, gördüm gördüm.
Önünde ya. Gel.
Oraya da bir mezar yaptı.
<laughs> Bak kim var burada.
Berat. <laughs>
Gel abi bak buradan, bak buradan.
Dur geliyorum.
Gel.
Oraya mı yaptınız? Geliyorum bakacağım.
Aha.
Aa, görüşürüz abi. <laughs> Kal orada abi, kaçma.
<laughs>
Sen ne? Sen Berat'ı öldürdün değil mi? Ha? Sen bir takipçiyi öldürdün.
Kim, ben mi? Oğlum ben dışarıdayım lan. Katil sensin oğlum. Tepesinde bir duran sensin.
Bir dakika dur, ben kimi aldım o zaman öldürdüm?
<laughs> Ben <laughs> iz çektim çıktım oğlum oradan.
<laughs> Berat görüşürüz.
<laughs> Beyler kirpi balığını yiyorum. Aha. Aha. Aha, dünyam dönüyor.
Mehmet gel sen de gel. Gel.
Oh, oh, oh.
Gir içeri. Parti var içeride, gir.
Geberiyorum bebek.
Just Gamer.
Ve aa, yaşıyorum lan.
Atla.
Hey. Twitch yayın yok. Yok.
Gel atla.
Kirpi balığı yedikten sonra Twitch yayını yok dedi.
Derken anlamadım.
Yanlışlıkla F6'ya basmışım.
Mehmet atlama atlama.
<laughs>
Gir içeri, gir gir. Ya yapma abi ya.
Oğlum oha, kaç kişi çıktı içeriden.
<laughs>
<laughs> Hadi gel buraya Berat ya.
Bak diğeri de ölüyor.
Berat.
Geçmiş olsun.
Aa, Berat pistonları çakıyor lan.
Ben mi?
Bay bay. Gelin gelin.
<laughs> Berat'ın kafaya bak var. İki kaşın ortasından çakmışlar.
<laughs>
<laughs> Ha. Ulan. Ne kenarlara koy? Sadece kenarları mı koyayım?
Aynen sadece kenarları.
Neden abi?
Çünkü abi öyle bak. Bir de buraya koy. Bir de buraya.
Dur oğlum şu.
Çünkü oluşanları abi çekecek, anladın?
Okey canım. Tamam.
Bir de buraya koyuyoruz.
Dur bebeğim. Dur.
Berat böyle miydi bu sistem ya?
Böyleymiş demek ya, ben de anlamadım. He.
Berat slash skin Beard Burger yaz.
O ortaya mı atıyor karpuz? Karpuz ortaya mı atıyor karpuzunu?
Karpuz ortaya çıkarıyor. Sonra çekiyor onu.
Anladım. O zaman size bir şey söyleyeyim mi?
Yapışkan piston mu yapayım, normal piston mu yapayım ya?
Yanlışlıkla. Hacı yanlışlıkla şuraya koydum ama dur alayım şunları. Aha. <laughs> Gel tohum. Bir de şurada var. Gel bakalım tohum.
Normal piston mu yapayım, yapışkan mı?
Şimdi sen
Vallahi ne yapıyorsan yap ya Berat.
ya bana 10k atarsın
Allah'ım sana yap. Karpuz kalmadı. Bu kadar mıydı karpuzumuz?
Bir tarafına balkabağı ekseydim.
ya da ölürüz.
Balkabağı da mı ekeyim? Oğlum 4.
Ya çok hazırlıksız yakalandık ya.
Fark etmez fark etmez. 4 tane balkabağım var hacı, zaten bitti. Sen bana az önce kemik atmamış mıydın lan?
Hayır.
Dur. Şşt, dur dur Faruk dur. İçeride mi?
Ha içeride.
Acıkırsan al.
Tamam, yersin onu. Çürük et. <laughs> Hadi. Ya nerede o karpuz, var mı içeride? Markette.
Bilmiyorum. Bizim markette yok.
Yok mu? Ne biçim marketiz oğlum biz ya?
Tabii ya, biz en iğrenç market bizim.
Şöyle.
Aynen. En iğrenç market.
Çık. Mehmet atla içeri. Mehmet atla. Atla çabuk.
Mehmet kim lan?
Atla atla atla. Sen de Just Gamer.
Duymuyor ki o.
Atlayın çabuk, atlayın atlayın. Atlayın, bir şey deneyeceğiz. Atla.
Alın kemik.
<laughs> Abi bak çöp itemleri atlıyor. Atlayın atlayın. Atla Berat. Berat atla. Çıkmayın ama bak.
Oğlum çık.
Heh. Çabuk lavı getirin.
<laughs> Wow. <laughs> Ne oluyor lan?
Kalın orada kalın. Yak Berat.
Oğlum boğuluyor onlar.
Boğulacaklar tabi. Şu an onları obsidyen yapacağız.
<laughs> Direkt
Geçmiş olsun.
Ana hepsi mi öldü?
Oğlum öldü, yaktı onu, yaktı.
evet. Lav koydum.
Neyse oğlum hadi ya. Şşt, kaldı mı bal kabağı falan filan? Ekeyim şuraya.
Şimdilik piston kalmadı da olanlarla batarız bakalım.
Tamam abi, burada videoyu kapatalım. Sonlandıralım.
Tamam.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir.
Hazırlıksız yakalandım.
Beğendiyseniz kanalımıza abone, video like atmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi demir farmımızı yaptık. Faruk da bahsetti ama köylü satmıyorlarmış. O yüzden şehirli getireceğiz. Buraya da gördüğünüz gibi karpuz ve bal
Ha ha ha.
Köylü
kabağı tohumu.
Ha ha ha.
satmıyorlarmış.
Ha ha ha. Ha ha ha.
<laughs> Sizi koyacağız oğlum oraya.
Ha ha ha.
Bak Just Gamer var, Berat var. Onları koyacağız, çalışacak.
Oha bu ne la böyle herkes gelmiş buraya.
O ne oğlum? Ne oluyor lan?
Oha.
Faruk daha büyük mezar yapmalıyız.
Kapıyı ben açık bırak.
Faruk daha büyük mezar yapmalıyız. Evet abi, pistonları koyduk. Pistonlarımız hazır hale geldikten sonra da burada da diğer şeylerimizi yapacağız. Bundan sonraki videolarımızda üst kat yapıp binalarımızı o üst kata inşa etmeyi düşünüyoruz.
Abi dur bir şey yapacağım bekle.
Hani burası biraz farm alanı olacak. Ya işte. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.